Araba. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşlar biraz e, rahatsızım bu arada, gripim, sesim kötü, kusura bakmayın şimdiden. Özür diliyorum, hastayım. Umarım güzel video olur, hoşunuza gider arkadaşlar. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Rank maçındayız. Kanala abone olup takip etmeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Yorum yapmanız önemli. Elinize sağlık falan. Yazın bir şeyler işte. Biz de buraları temizlemeye başlayalım. Hadi bakalım.
Lanet olsun ya. Of.
Oğlum adama işlemiyor lan.
Evet abi.
Bizden kim o aşağıya kaçan? Niye aşağıya kaçtın? Adam biliyor. Biz seni kaldır biz seni kaldırırdık.
Tamam. Paraşüt, paraşütüm, paraşütüm bug'a girdi abi. Değil, değil.
Abi ortaya çıkabiliyor musun? Bana bak buradayım.
Marked a location.
Aşağı kaçtım ya.
Evet evet aşağıya.
Lan çağır çağır artık.
Beyler birbirinizin canlarına bakın.
Abi gene ortadan
Çok iyisin.
Lan lan oğlum ya.
Oğlum adama değmiyor lan. Niye değmiyor?
Çift leş işte bak gördün mü?
Adamı aşağı indirecek.
Üçünü balon yaptım burada.
Geliyor araba. Abi ne alaka ya? Ben ben orada nasıl A K'yi bırakırım ya? Şaka mısın oyun ya? A K'yi nereye attım ki ben? Neredesin A K? Ya altı x buldum bu arada. A K'yi nereye attım ben şu an acaba?
Önümde biri.
Watch out!
Geleceğim çare bir saniye. Yeleğim yok. Nerede? Yukarıda mı altta mı?
Bitti bitti öldürdüm.
Tamam, eline sağlık.
Burada M dört var.
I got supplies.
Benim ihtiyacım yok. Ben çok iyi.
Evet.
Emir atlasa mıydık?
Bilmem ki. Ben yetişemeyecektim zaten.
Neyse kendi...
Abi siz zaten gelmişsiniz. Bayağı bir para verin bana. Yüklü miktarda. otuz lira verdiniz mi yeterli abi. otuz T L sen otuz T L çağır.
Ne, ne yapıyorsun oğlum? Ne otuz otuz lan? Ne otuzu? Ne alacaksın oğlum?
Ben sana <laughs> M dört neyimi alacağım? Kit yok. Mermi yok.
Tamam ben ki, kit veririm ben sana.
İyi tamam.
on, on beş T L param var benim.
Kaç lira? On bir. <laughs> Bir de on beş T L.
Ben bende de yirmi var.
Benim sekiz T L'm var en azından. En azından bende de sekiz var. O kadar fakir değil.
Enerji falan veririz, enerji.
Bir türbün alayım ben.
Burada M dört falan var. M, M dört almana da gerek yok.
Malzemeler bende.
Alırım o M dördü. Çekilin sayın seyirciler.
Burada A K M var.
I got supplies.
Ha dur dur ya. Gel buraya bakayım. Oh oh. Bak aç aç biraz daha. Para abi.
Al para da vereceğim.
Gerek yok.
Kere motor. Gördün onu.
Gör, gördüm.
Tara tara tara. <laughs> Al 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 tekerlerini al.
Ne biçim dönüyor ya.
Yok mu bana gelmesi? Arkadan bot geliyormuş benim, onu vurayım.
Bir üçlü motor alsam mı?
Berbat o motor ya.
Marked a location.
Al buggy ver. Abi ben markete gidiyorum. Marketten bir şeyler alıp kaldığım yere gideceğim.
Yani inşallah ölmez.
Sağ dolu burası büyük ihtimalle. Dolu burası.
Burada adam var beyler.
Arkamızda.
Hayır.
Tutsana beni.
Gel.
Şey kaldırmaya git sen ha. Gelme buraya. Çok tatlı leş alacağız bu arada. Acele etmeyelim. Yukarıda. Lan nerede?
Evet.
Burada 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 burada. İçeride. Helalsin be. Çok iyi. Lan ben nasıl alamadım oğlum? Bir tane leş alamadım buradan. Orada da adam var.
Enemies ahead!
Bunlar kaldırıp kaldırıp bir daha geliyor herhalde.
Ses, evet, ses.
Eller soğuk ya, G G ya. Buraya kafa atabiliriz.
Enemies ahead!
Araba nerede? Hadi gidelim.
İyi var bir tane. Tekerini aldım.
Nasıl burada? Tekeli aldı abi.
Give up. Your teammates can still recall you.
Beni kaldırma Hunter. Hunter kaldırma beni.
Ne? Tamam.
Koçinki de kaldırsana zaten orada.
Aşağıda bir olayla.
Oğlum yatalak oldum lan iyice. Çok kötü oynuyorum. Çok kötü aşırı.
I'm recalling a teammate.
Bizimkini alacaklar.
Thanks.
Ben direkt oraya uçuyorum. Çare sen de gel, tamam mı?
Tamam.
Yatıyorlar abi o. Üstte yatıyor iki kişi ya.
Efendim?
Üstte yatıyorlar iki kişi.
Son kişi aldın mı abi sen?
Aldım aldım. Evet.
Dalgalandı bu arada.
Araba.
Bekle ya.
Son bir sayın seyirciler. Bitti mi?
Güzel.
<laughs> Adamların gelişi bir sürdü lan, ölüşü saniye sürmedi.
Nasıl aldım ama gördün mü? M G'nin gücü.
<laughs> Saniye sürmedi sayın seyirciler. Ha benzinim yavaş.
Araca vurmasaydın iyiymiş ya.
Araba ben arabaya ben vurmadım ama.
Abi beni de alsanız ama abi. Benzin gıtık. Hatta yetişir bas.
Ya yelek yok mu bunlarda? Şaka gibiler.
Yani
Bu arabanın canı nasıl ki? Bu arabaya binilmez. Boş verin bu arabayı. Ayda bu da yanıyor. Ne yapacağız? Neyse ben buggy ile geleyim.
İyi ben de bak yani elimde benzin basayım da. Nasıl ben de
Ha burada adam var ha.
Ama alanı bize verdi la. Çok iyi gidebiliriz ilkinden gidip.
Burada adam vardır.
Nerede?
Burada araba durmuş.
Evler mi?
Evde galiba. Evde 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 evde.
Adam var, adam var.
Evde var şurada.
Watch out!
Kırmızı evde aynen aynen. Hayır. Burada da varmış ibine. Helalsin be. Onu nasıl baydınız? Güm, bay bay. <laughs> Bana bomba atarken kendi öldü.
Geri zekalı.
Hmm, aptal gerizekalı.
Değil mi?
<laughs> Bana bomba atıyor. Aptal <laughs> gülüyor ya.
Çok tatlı bomba attım buraya.
Lan bu.
Şey, M yirmi dört sekiz x var bunda.
Bir bombayla bir bombayla ikileş.
Tutmuş biri de aşağıya ya. Durduğum yere.
Temiz.
Yine dalgalandı bu arada.
Niye yatayım başka?
Benim bug'imi patlatmak neymiş? Gördüler.
Ya ben şuradakine şok oldum ya.
Marked a location.
Araçtan tam şuraya durdum mu? Tutmuş burada beni. A K'si var.
A- aslında bir tur dönebiliriz ya. Farma bakıp gelebiliriz.
Bekliyor.
Allah iki kişiler kaç.
İyi tamam. Sen oyna o zaman. Biz, biz de kafa atalım.
Şu an biri bitti. Son iki, son iki sonunda. Güzel.
Çatıyı bombalasana abi.
Lan kim bana vurdu?
Adam. Uzaktan sıktı kaya.
Oha, o bombayı kim attı?
Ben. Alan geliyor. Çare kaçalım gel. Gel arabaya bin. Kaç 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 kaç. Ya hayır ya.
Hiç haberim bile yok ya burası alan dışı.
Arkadan bir de kaçıyordu abi motorla, nerede?
Bir dakika dö- döndüm kite.
Motorlu kaçıyor. Alan dışı olduğunu sonradan fark ettim.
Nerede o? İbni?
Yani daha doğrusu ilk başta biliyordum da.
Ha.
Motorluyu kovalıyorsun değil mi? Han Eren.
Aynen abi öyle.
Tamam oynuyorum ben. Direkt kafa atıyorum. Gel. Oyna.
Watch out!
Dur bak yerde. Ha aşağıya indi, aşağıya.
Denizde mi?
Evet evet denizde.
Ben bek patlayayım bak. Evet. Bekleyin iki saniye. Birimiz yirmi.
Watch out! Okay. Enemies ahead!
Bu burada.
Enemies ahead!
Suya dalıp bir işaret versenize. Ha burada.
Enemies ahead!
Ne yapıyor o adam ya?
Evet. Ama dedem.
Nice bro. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.